Milyonlarca iş arayan gencimiz var. Peki e-ticaret onlar için ciddi bir çözüm olabilir mi? Veya dijital işler onlar için ciddi bir çözüm olabilir mi? Kesinlikle olabilir. Bugün işsizlik çok ciddi bir aslında kanayan yara ülkemizde ve dünyada. E, Ve gitgide baktığınızda da iş alanları daralmaya devam ediyor. Ama hangi alanda daralmaya devam ediyor? Bu fiziksel alanda iş olanakları, özellikle de yapay zekanın gelişmesiyle beraber daha da daralacağını görüyoruz. Bu aynı zamanda tabii gençlerde bir korku da oluşturuyor. Ama korkmalarına gerek yok. Aynı zamanda alternatif olarak dijital alanda çok ciddi şekilde iş imkanları var. Ve kesinlikle benim gençlere tavsiyem bir asgariye razı olmasınlar. Bununla ilgili kendilerine sunulan imkanlarla ilgili o kalıpları kabul etmesinler ve bu kalıpların dışına çıkıp kendi girişimlerini, özellikle de yirmi otuz otuz beş yaş arasındaysa bu genç, hayatta tamamen kendi atılımlarını yapıp kararlarını alabilecek, denemelerini yapabilecek en uygun yaş olduğunu düşünüyorum. Ve bu yaşta bütün deneyebilecekleri her türlü girişimi denemekle ilgili harekete geçmelerini tavsiye ederim. Ve stoksuz ticaret onlar için çok iyi bir başlangıç olabilir. Çünkü çok büyük sermayeler gerektirmeden, çok ciddi iş yüklerinin altına girmeden kendi işlerini yapıp kazançlarını elde edebilecekleri, kendi hayatlarını kurabilecekleri bir potansiyel barındırıyor. Kesinlikle tavsiyem budur.
Nasıl bir mağazaya sahip olacağım ve mağazamda neler yapabilirim? Sizin alan adınız, sizin markanız ve logonuz. İster hazır tasarımları kullan, ister kendi tasarımını oluştur. Responsif tasarıma sahip mobil uyumlu sayfalar, P C, tablet, telefon. Mağazanın tüm kontrolü sende. Kendi menünü, kendi kampanyanı oluşturabilirsin. İster tüm ürünleri sat, istersen sadece seçtiğin ürünleri sat.